Abdurrahmân ibni Avf'a duası. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem cennetle müjdelenen sahabilerden Abdurrahmân ibni Avf'a da rızkının bereketlenmesi için dua etmiştir. Abdurrahmân ibni Avf bu duanın kabul edildiğini şöyle anlatır. Söz gelimi bir taşı kaldıracak kadar gayret sarf etsem Allah'ın lütfu sayesinde oradan altın çıkacağını umardım. Nitekim Abdurrahmân ibni Avf vefat ettiği zaman onun geride bıraktığı külçe altınları gömüldüğü yerden çıkartan, onları mirasçılar arasında paylaştırmak maksadıyla kazmalarla kıranların elleri şişip su toplamıştı. Mirası takdim edilince dört hanımından her biri seksener bin veya yüzer bin dirhem yani dinar almıştı. Söylendiğine göre Abdurrahmân ibni Avf hastalığı sırasında hanımlarından birini boşamış, onunla seksen bin dirhem dinardan fazla bir meblağ üzerinde anlaşma yapılmıştı. O hayattayken yaptığı herkesçe bilinen yardımları ve bağışları dışında elli bin altın dağıtılmasını da vasiyet etmişti. Onun belli başlı yardımları arasında şunlar söylenebilir. Bir defasında bir günde elli köleyi azat etmişti. Bir başka günde bir ticaret kervanını üzerinde çeşit çeşit yiyecekler ve giyecekler bulunan yedi yüz devesiyle birlikte hatta develerin sırtındaki semer ve palanlarına dahi dokunmadan hepsini Allah rızası için bağışlamıştı. Peygamberimiz aleyhisselam Muaviye bin Ebi Sufyan'a şehirleri yönetmesi için dua etti. O da yönetimi elde etti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'ya Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anh'ın duasını kabul etmesi için de niyazda bulundu. Sa'd kime dua etse duası mutlaka kabul olurdu. Peygamber aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a İslam'ı Hazreti Ömer veya Ebu Cehil ile güçlendirmesi için dua etmişti. Hazreti Ömer hakkındaki duası kabul olunmuştu. Peygamber Efendimiz, Allah'ım şu iki kişiden Ebu Cehil veya Ömer İbni Hattab'dan en sevdiğin hangisi ise onunla İslam'ı güçlendir diye dua etmişti de sonra şöyle buyurdu. Onlardan Allah'ın en sevdiği şüphesiz Ömer'di. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh da Ömer'in Müslüman olduğu günden itibaren biz güç ve kuvvet kazandık diyerek konuya açıklık getirmiştir. Evet, Allah'ın Resulü sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Eli ümmetine şifa, nazarı ümmetine şifa, duası ümmet için makbul olan alemlere rahmet bir peygamberdi sallallahu teala aleyhi ve sellem.